Karışım problemlerinde test dörde geldik arkadaşlar. Bakalım ne diyor? Soru bir. Ağırlıkça yüzde yirmi tuz içere, içeren altmış gramlık tuzlu suyun bir bölü ikisi ile ağırlıkça yüzde otuz tuz içeren elli gramlık bir tuzlu suyun üç bölü beşi boş bir kapta karıştırılıyor. Buna göre oluşan karışımın tuz oranı yüzde kaçtır? Hem kesir hem yüzde birleştirdik arkadaşlar. altmış gram benim bir tuzlu suyum var arkadaşlar. Bunun yüzde yirmisi tuz. Yani sen bir şeyin yüzde yirmisini nasıl hesaplıyorsun? Aslında yüze bölüp yirmisini alıyorsun. Şunları sadeleştirdiğimde on iki gram ben tuz olduğunu buluyorum arkadaşlar. Tamam. Diğerinde ise yüzde otuz tuzmuş. Yani elli gramın yüzde otuzu. Bunu da şöyle hesaplarız. Buradan da on beş gelir arkadaşlar. Yani birincide on iki gram tuz, ikincide on beş gram tuz var. Diyor ki bir bölü ikisi ile ağırlıkça yüzde otuz tuz içeren elli gramlık tuzlu suyun üç bölü beşi. Şimdi elli gramın üç bölü beşini hesaplayacağım arkadaşlar. Burası da otuz geliyor. Demek ki birinci karışımdan yarısı, yani otuz gram aldım. Artı ikinciden de otuz aldım arkadaşlar. Şimdi bakın elli gramda elli gramda on beş gram varsa otuz gramda ne olacak arkadaşlar? Yani demek ki her on grama üç gram tuz düşüyor. O zaman otuz grama da dokuz gram tuz düşer. Çünkü şöyle. Diğerinki ise on iki gramdı. Yarısı alındı karışımın. Demek oradan da altı gram tuz gelecek. O zaman ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? on beş gram altmış gram değil mi? Yani altmışta on beş oluyor. Burayı sadeleştirirsek bir bölü dört geliyor. dördü yüze götürürsem yirmi beş ile çarpacağım. O zaman yukarıyı da yirmi beş ile çarpacağım. yirmi beş bölü yüz olur. yüzde yirmi beşi evet tuzdur. Soru iki arkadaşlar. Ağırlıkça yüzde otuzu şeker olan yüz yirmi gramlık şekerli su karışımından bir miktar su buharlaştırılınca kalan karışımın şeker oranı yüzde kırk oluyor. Arkadaşlar zaten karışım problemlerinde önemli olan eksilenlerin ya da katılanların e, oran hesaplarken iki tarafa da katılıyor mu katılmıyor mu, nereye katılıyor onu bulmak. yüz yirmi gram benim şekerli suyum var. Bunun yüzde otuzu arkadaşlar şeker. Bunu böyle buluyorum arkadaşlar. Yani yüz otuzla çarpıp yüze bölüyorum. otuz altı gram şeker buluyorum. Benim otuz altı gram şekerim var arkadaşlar. O zaman üstte otuz altı gram şeker, altta da karışımın hepsi olacak. Mesela ben bunu otuz altı artı, yani yüz yirmiden otuz çıkartırsam doksan kalıyor. altı daha çıkartırsam seksen dört değil mi? Bu şeker, bu ise su. Alta hepsini yazıyorum. Sonra da arkadaşlar biz buradan biraz su çıkartacağız. Tamam mı? Yani eksi x diyelim suya. Bu durumda da karışım oranı dörde on olacak. kırk bölü yüz yani. Bu da iki bölü beşe de eşit olur. Şimdi burada içler dışlar yapacağım ama burayı yine yüz yirmi alayım ben. Tamam, beş kere otuz altı yüz seksen arkadaşlar eşittir. iki çarpı yüz yirmi iki yüz kırk eksi iki yüz, e, iki x oldu. iki x'i karşıya aldım. yüz sekseni bu tarafa attığımda altmış olacak arkadaşlar. X otuz gelecek. Demek ki benim otuz gram su buharlaştırmam durumunda yeni karışımımın oranı yüzde kırk oluyor. Ağırlıkça yüzde otuz tuz olan A gram tuzlu su ile Ağırlıkça yüzde kırkı tuz olan B gram tuzlu karıştırılıyor arkadaşlar, tuzlu su. A büyüktür B demiş arkadaşlar. Yani A gram varmış. yüzde otuzu tuz bunun. Sonra B gram var. yüzde kırkı tuz. Tamam. Bir de bize demiş ki A küçüktür B demiş arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunlar eşit, e, eşit hacimde karıştırılırsa, eşit miktarda, yani yüz yüz alınırsa tam ortada olur karışım, e, karışımın tuz oranı. Ama A küçükse arkadaşlar B'ye daha yakın olur. Daha çok, çünkü tuz miktarı yüksek olur. Tuzlu olana yakın olur. Yani otuz beşten büyük olur arkadaşlar. O zaman otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuza kadar çıkabilir. kırk veya otuz beş olamaz. Evet. Bunlardan ne diyor? Karışım tuz yüzdesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? otuz altı olabilir arkadaşlar. Yağmur kahvesine bir küp şeker atarsa kahvesi yüzde on şeker içeriyor. Yağmur kahvesine bir küp şeker yerine üç küp şeker atsaydı kahvesi yüzde kaç şeker içerirdi? Arkadaşlar demek ki bir yani dokuz x kahvemiz var arkadaşlar. Bir x daha bu şeker olsun. Şu da kahve olsun arkadaşlar. Ne olacak? Bir tane şeker attığımızda on x oluyor. Üstte de x var. Tamam. Şimdi ben bunu üç x yaptığımda alt taraf on iki x oluyor. Üst taraf üç x oluyor arkadaşlar. Bu durumda bir bölü dört oranda, yirmi beş bölü yüz oranda şeker oluyor. A B sınıflarının mevcudu sırasıyla otuz ve yetmiş kişiymiş arkadaşlar. A otuz kişi, B de yetmiş kişi arkadaşlar. A sınıfın mevcudunun yüzde ellisi erkek. Yani on beşe on beş erkek kız, böyle ayırabiliriz. B sınıfının mevcudunun yüzde altmışı kız öğrenci arkadaşlar. Yani kırk iki kız gelir. Geriye de yirmi sekiz erkek gelir. Nasıl hemen kırk iki hesapladım? Çünkü yetmiş çarpı altmış bölü yüz dedim. Yani kırk ikiyi yedi ile altının çarpımından buldum. Bu ne arkadaşlar? Kız erkek. Tamam. Bu iki sınıfın tüm öğrencileri boş bir konferans salonuna toplandığında öğrencilerin erkek oranı yüzde kaçtır? on beş artı yirmi sekiz kırk üç, yüzde kırk üç olur. Niye? Çünkü otuz ile yetmiş kişiydi. yüz kişi oluyor. yüzde kırk üçü erkek oluyor. Soru altı arkadaşlar. Özdeş A B C kapları üç bölme ile dört eş parçaya bölünmüştür. Evet, bir, iki, üç, dört. Tamam. A B kaplarında bulunan tuzlu sular boş C kabında karıştırılıyor. Kapların altında yazan yüzde değerleri tuzlu sudaki tuz oranı olduğuna göre X kaçtır diyor arkadaşlar. Yani bunun yüzde kırkı diyelim ki tuzmuş. Bunun yüzde yirmisi tuz arkadaşlar. Mesela burası yüz gramsa yirmi gram ne olacak? Tuz olacak. Burası yüz gramsa, toplamda yüz gramsa altmış su, kırk tuz oluyor. kırk tuz buradan, kırk tuz buradan arkadaşlar. O zaman yirmi, yüz yirmi daha yüz kırk gram, yüz kırk gram tuz geldi. Toplamda da dört yüz gram var arkadaşlar. Bu durumda yüz kırkı dörde bölmek gerekir arkadaşlar. yüz kırkı dörde böldüğümüzde yüz yirmide otuz defa, evet otuz beş bölü yüz geliyor. Cevabımız D şıkkı. Soru yedi arkadaşlar. İçerisinde seksen birim küp hava bulunan bir odanın sıcaklığı yirmi sekiz derecedir. Bu odada bulunan bir klima belirli bir zaman diliminde odadan yirmi birim küp havayı alıp odaya yirmi bir derece sıcaklığında on birim küp hava üflüyor diyor arkadaşlar. Son durumda sıcaklık ne olur diyor. Arkadaşlar burada e, ne diyeceğiz? seksen var önce. yetmiş, yirmi sekiz derece. Buradan yirmisi çıkıyor, içeride altmış altmış birim küp kalıyor. yirmi sekiz derece. Sonra yirmisi klimaya gidiyor ve sonra klimadan on geliyor ve sıcaklığı yirmi bir derece. Şimdi arkadaşlar yirmi sekiz derece derken aslında o altmış birim küpe yayılmış olan enerji miktarı. Yani burada enerji fazla, burada az. Biz bunu yüzde yirmi sekiz tuz gibi de düşünebiliriz arkadaşlar. O zaman şöyle deriz. altmışın yüzde yirmi sekizi artı onun onun yüzde yirmi biri değil mi? Bölü yetmiş diyeceğim arkadaşlar. Şimdi burada on parantezine bir alayım ben. Burada ne olur? altı çarpı yirmi sekiz, şu yüz de gelsin buraya. Artı yirmi bir olacak arkadaşlar. Buradan ben yediyi çekeceğim. dört, üç kalacak. yediyi çekeceğim. dört kalacak arkadaşlar. yedi de buraya geldi. Altta da yetmiş var arkadaşlar. Bu yetmiş de yetmiş bölü bir ya. Şimdi bir bölü yetmiş diye gelir. Bakın yetmiş de yetmiş gitti. Bu ortak parantezin ne kadar işe yaradığını görüyor musunuz? Bu durumda altı kere dört arkadaşlar ne edecek? yirmi dört. üç daha yirmi yedi. yirmi yedi bölü yüz buldum. Yani ben bunları bak yüzde yirmi sekiz almıştım, yüzde yirmi bir almıştım. Sonucum yüzde yirmi yedi çıktı. Demek ki yeni sıcaklığım yirmi yedi derece olacak arkadaşlar. Soru sekiz arkadaşlar. Ağırlıkça yüzde otuzu tuz olan yirmi gramlık tuzlu su için on bölü üç gram tuz eklemek, beş gram su buharlaştırmak, ağırlıkça yüzde ellisi tuz olan yirmi gram tuzlu su eklemek diyor. Hangileri ayrı ayrı uygulanırsa oluşan karışımın tuz oranı yüzde kırk olur demiş. Şimdi yirmi gramım var. yüzde otuzu tuzmuş arkadaşlar. Bu durumda altı gram tuz diyoruz. Tamam. altı tuz, yirmi su arkadaşlar. on bölü üç tuz ekleyelim buna. on bölü üç tuz ekleyelim. Burası arkadaşlar paydaları eşitleyeceğim ya. altmış bölü üç olacak. on sekiz bölü üç olacak. Yani yirmi sekiz bölü üç bölü yetmiş bölü üç olacak. Bu ters dönecek arkadaşlar. yetmiş, üçler gitti. yediye böldüm dört, yediye böldüm on. on ile genişlettim. kırk bölü yüz bu geldi gerçekten de. Şimdi beş gram su buharlaştıracağız arkadaşlar. altı gram tuzum var. yirmi gram karışımım vardı. beş gram su gitti. altı bölü on beş oldu. Buraya üçe böldüğümde de iki bölü beş olacak. yüze götürmek istiyorum. yirmi ile çarp, yirmi ile çarp. kırk bölü yüz geldi. Bu da doğru arkadaşlar.
Diğerinde ise şimdi altıya yirmi idi karışımım arkadaşlar. yüzde ellisi tuz olan, yani yirmi gramın yüzde ellisi tuzsa on gram tuz geliyor, artı yirmi de karışım geliyor. on altı bölü kırk arkadaşlar. sekize bölüyorum iki, sekize bölüyorum beş. Yine yirmi ile genişlettiğimde kırk bölü yüz geliyor. Demek ki arkadaşlar bu üçü de yeni karışımımızı yüzde kırk tuzlu yaptı. Soru dokuz arkadaşlar. Saf altın yirmi dört ayar diyor. on beş ayar olan yirmi gram altın ile bir miktar saf altın aynı kapta eritilince on sekiz ayar oluyor. Şimdi arkadaşlar açıkçası bu ayarların tam nasıl bir oran verdiğini ben bilmiyorum ama yüzde yüz olduğunda eğer yirmi dört, yirmi dörde denk geliyorsa o zaman her bir ayar yüz bölü yirmi dört gibi bir orana denk geliyor. Yani bu, bununla ne anlatmak istiyorum? Şimdi yirmi dörtten yirmi üçe düştüğümüzde o zaman şu kadar düşüyor. yüz bölü yirmi dört düşüyor. Yani ben bunu da neye bölüyorum arkadaşlar? dörde böldüğümde yirmi beş, dörde böldüğümde altı. Hani bu da neye denk gelir? Tam bilmiyorum ama yirmi dörtten yirmi üçe düştüğümde yirmi beş bölü altı oranında, e, yüzdelik azalıyor. O zaman şimdi on beşe düştüğümde dokuzla çarpacağım değil mi? Yani dokuz birim on beşe indiğimde bunu dokuzla çarparsam üçe böldüm iki, üçe böldüm üç, yetmiş beş bölü iki. Yani otuz yedi buçuk oranda altın oranı azalıyor yüzde yüzden. O zaman ne gelecek? Yani kırk olsaydı altmış olacaktı. altmış iki nokta beş, yüzde altmış iki nokta beş altın var. yirmi ile çarpıyorum. Tamam. Artı diyorum. Ne kadar? Bir miktar saf altın aynı kapta eritince on sekiz ayar altın elde ediliyor. Şimdi arkadaşlar yirmi beş bölü altı bir ayar içinde. Bunu ne kadar eksiltmişiz? yirmiden on, yirmi dörtten on sekize gelmişiz. altı. yirmi beş bölü altı çarpı altıdan yüzde yirmi beş azalmış. O zaman ben buraya mesela, e, x çarpı, e, yüzde yetmiş beş bölü yüz bölü arkadaşlar x artı yirmi, e, diyeceğim. Şimdi buraya saf altın eklendiği için doğrudan o zaman, e, ne diyeceğim arkadaşlar? X diyeceğim sadece. Tamam. Sonuçta da ne gelecek arkadaşlar? yetmiş beş bölü yüz gelecek. Yani üç bölü dört geliyor arkadaşlar. altmış iki bölü altmış iki nokta beş çarpı yirmi altı yüz yirmi beş yapıyor. iki ile çarparsam arkadaşlar bin üç yüz elli ediyor. bin üç yüz elli bölü yüz arkadaşlar artı bin üç yüz elli bölü yüz artı x arkadaşlar, tamam, bölü x artı yirmi eşittir arkadaşlar üç bölü dört diyeceğim. dört çarpı bin üç yüz elli bölü yüz artı dört x eşittir üç x artı altmış diyeceğim. Arkadaşlar bu x buraya geçecek. Şu dört çarpı bin üç yüz elli idi. Ben bunun sıfırlarını siliyorum arkadaşlar. dördü ikiye bölüyorum iki. onu ikiye bölüyorum beş. yüz otuz beşi bölüyorum yirmi yedi arkadaşlar. yirmi yedi çarpı elli dört ediyor. elli dört altı eşittir x. Soru on arkadaşlar. Bir fotokopicide bulunan Y N S marka fotokopi makinelerinden bir saniye, bir sayfa çıktı alma süresi sırasıyla üç saniye, iki saniye ve altı saniyedir. Aynı anda çalıştırılan bu makineler bir dakika çalıştıktan sonra kapatılıyor. Buna göre bu makinelerden alınan çıktıların yüzde kaçı N makinesinden alınmıştır arkadaşlar. Şimdi Y, N ve S diyelim. Bir sayfanın süresi arkadaşlar. Bunda üç saniye olduğuna göre arkadaşlar yirmi sayfa çıktı alındı. N arkadaşlar iki saniyede bir aldığı için otuz sayfa çıktı. S altı saniyede bir olduğu için on sayfa çıktı. Toplamda altmış sayfa biz çıktı aldık, toplam çıktığımız ve neye bakacağız? N otuz arkadaşlar. Bu ne demek? yüze götürürsem burası da elliye çıkacak değil mi? Evet, yani nasıl hesapladım? Aslında yüz dedim, x dedim, içler dışlar yaptım arkadaşlar. Yani şuranın bir bölü iki olduğunu gördüğüm için burayı da aslında yüz bir bölü iki düşünerek elli yazdım. Tamam. Boş bir kaba yüz elli gram buz ve iki yüz gram su konulmuştur. yüz elli gram buz ve iki yüz elli gram su. Bu su arasındaki ısı alışverişinden bir süre sonra kapta bulunan su miktarı buz miktarının dört, dört katı oluyor. Yani toplamda suyumuz dört x, buzumuz x oluyor. Toplam beş x'imiz var ve toplam dört yüz, dört yüz kütlemiz var. O zaman bu şurası seksen kalıyor arkadaşlar. Burası üç yüz yirmi oluyor bir süre sonra. Buna göre son durumda kapta bulunan buz su karışımındaki buz miktarı karışımın yüzde kaçı olur? dört yüzde sekseni arkadaşlar. Yani beşte biri, yani yüzde yirmisi. Bu oranlara hep buradan gidiyoruz. Burası bir bölü beş ise bunu yüze götürdüğümüzde yirmi ile çarpıyorsak yukarıyı da yirmi ile çarpıyoruz. yüzde yirmisi diyoruz. Soru on iki arkadaşlar. Şekildeki statta tribün kapasitesi ve bu tribünlerde bulunan F B, F B taraftarların oranı verilmiştir. E, stat tam kapasiteyle dolduğuna göre F B taraftarlar tüm taraftarın yüzde kaçını oluşturmaktadır diyor arkadaşlar. Burada on bin kişi var. Evet, onu bir bakalım. on bin, altı bin, on bin, altı bin ne diyor arkadaşlar? on iki. yirmi iki, otuz iki bin. otuz iki bin kişi burada arkadaşlar. Tamam. yüzde otuzu F B ise otuz çarpı altı bin bölü yüz, iki sıfır gitti. E, üç kere bin sekiz yüz kişi arkadaşlar. bin sekiz yüz kişi buradan geliyor. Tamam. Diğer tarafta ise elli dört çarpı on bin bölü yüz olacak. Şu ikisi gidecek. beş bin dört yüz geldi. Tamam arkadaşlar. Bunlardan da zaten her bir tarafta... Aha, burada yüzde kırkmış. Pardon.
iki bin dört yüz oradan geldi arkadaşlar. iki bin dört yüz oradan geldi. kırk sekiz, dört bin sekiz yüz oradan geldi. dört bin sekiz yüz geldi. Şimdi dört bin sekiz yüz tamam. bin, altı bin, sekiz bin, on iki bin, on iki bin sekiz yüz, on üç bin iki yüz, on üç bin altı yüz, on dört bin dört yüz. on dört bin dört yüz Fenerbahçeli var arkadaşlar. üç bin otuz iki binde toplam kapasite. Şunlar şöyle gidiyor. Bu böyle gidiyor. ikiye bölüyorum arkadaşlar. yetmiş iki. ikiye bölüyorum yüz altmış. sekize bölüyorum arkadaşlar dokuz. sekize bölüyorum arkadaşlar yirmi. Tamam. Şimdi beş ile tekrar yüze çıkartırım. beş ile kırk beşe çıkartırım. Demek ki arkadaşlar yüzde kırk beş Fenerbahçeli, yüzde elli beş de G S'liler var. Galatasaraylılar doldurmuş tribünü. Evet. Cevabımız beş şıkkı arkadaşlar.